Havalar ısınıyor, güneş gökyüzünde parıl parıl parlıyor, kuş sesleri her yerde, dışarısı adeta seni çağırıyor değil mi? Böyle güzel havalarda evde kalıp ders çalışmak bazen zorlayıcı olabilir. Konsantrasyon dağılabiliyor, biraz geçsem ne olur ki düşüncesi sık sık aklımıza geliyor. Ama emin ol bu sadece sende olmuyor. Hepimiz özellikle bahar ve yaz aylarında benzer bir motivasyon kaybı yaşayabiliyoruz. Bu çok normal ama işin güzel tarafı şu, bu dönemi avantaja çevirmek de mümkün. Evet, doğru duydun, hem havanın keyfini çıkarabilir hem de çalışmalarını aksatmadan hedeflerine ulaşabilirsin. Nasıl mı? Öncelikle şunu bilmelisin. Motivasyon her zaman yüksek olacak bir şey değildir. Önemli olan motivasyon düştüğünde seni ayakta tutacak sistemler kurmak, alışkanlıklar geliştirmek ve hedeflerini unutmamaktır. Motivasyonun düşmesi çok doğal. Mevsim geçişleri biyolojik olarak bile ruh halimizi etkiler. Ben de öğrencilerimle çalışırken en çok bu dönemde şikayet alıyorum. Hocam dışarısı çok güzel, canım hiç çalışmak istemiyor diyorlar. Yani yalnız değilsin. Tüm rakiplerin aynı duyguları yaşıyor. Bu his senin tembel olduğun anlamına gelmiyor yani. Tam tersine insani bir durum yaşıyorsun. Peki bu dönemde neler yapmak lazım? Kısa kısa konuşalım şimdi. Eğer hava çok güzelse bunu avantaja çevireceksin. Madem bu güzel havayı kaçırmak istemiyorsun, dışarıda çalışmaya ne dersin? İster evin balkonunda bir masa düzeni kur, ister çık dışarıya bir sahile, parka git, orada çalışmayı dene. Bu sayede hem o dışarıya çıkma isteğini yerine getirmiş olacaksın, hem de dersinden geri kalmayacaksın. Bir diğer yapman gereken şey de hedeflerini kendine hatırlatman. İnsan bazen hedefini bilse de bunu dışarıdan bir uyarıcı olarak görmek ya da duymak ister. Bu süreçte hedefinden uzaklaşmamak için kendine küçük küçük notlar yazabilir ve görebileceğin yerlere asabilirsin. Bu sayede güzel hava seni çağırsa da hedefin seni bundan alıkoyar. Ayrıca hedefleri gözünde çok büyütmemek için günlük küçük küçük hedeflerin de olsun. Bugün bir konu bitireceğim, sadece Türkçe ve matematik çalışacağım şeklinde bir iki ay sonrasına yönelik büyük hedefleri değil, anlık küçük hedefleri düşünürsen gözün korkmaz ve çalışmaya devam edersin. Tabii ki bir diğer konuda dinlenerek, molalar vererek çalışmak arkadaşlar. Yani bu güzel havaları tamamen kaçırmanıza gerek yok. Az önce dediğim gibi dışarıya çıkıp ders çalışmak bir seçenek ama bu herkese uymayabilir. Herkesin dikkat seviyesi farklı. Dışarıda dikkati dağılanlar ve çalışamayanlar olabilir. Bu durumda hiç mi dışarıya çıkmayacak bu arkadaşlar? Tabii ki hayır. Sonuçta oturup saatlerce, günlerce çalışamayız. Ara sıra dinlenmeye de hakkımız var. İşte bu dinlenme sürelerini planlayıp dışarıya çıkabilirsiniz. Çıkın, kısa bir yürüyüş yapın, gidin bir yerlerde oturun ve bir şeyler içerek güzel havanın tadını çıkartın. Ama süre dolduğunda mutlaka geri dönün. Önemli olan dışarıya çıkıp çıkmamaktan çok geri dönebilmek. İşte bu geri dönebilmeyi zorlaştırmamak için de bu süreçte dediğim şeyleri yalnız yapmaya çalışın. Çünkü arkadaş çevresi sizin aklınızı çelebilir ama güvendiğiniz, hedefi olan, sizin aklınızı çelmeyecek arkadaşlarınız varsa, yani süre dolduğunda hepiniz masanızın başına dönebilecekseniz tabii ki beraber de çıkabilirsiniz. Bu soruları kendinize sorun ve ona göre uygulayın.
Evet sevgili arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bunlardı. Unutmayın, çok az kaldı ve hedefe ulaştıktan sonraki süreçte tüm güzel havalar sizin olacak. Kim bilir, Eylül ayında sonbaharın o güzel havalarında belki de üniversitede çimlerin üzerinde yeni arkadaşlarınızla sohbet ediyor olacaksınız. Sizce buna değmez mi? Eğer değer diyorsan biraz daha sabret ve çalışmalarını sürdürmek için gayret et. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.